Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Enes Oyunda Minecraft'ın e, Enes Oyunda Minecraft diyorum, dilim alışmış. Enes Oyunda N F S Most Wanted ikinin ikin, araba parçalama ikinci bölümündeyiz. Her zamanki gibi yanımda Furkan yok. Akşam çektiğim için videoyu Furkan yanımda değil. Ve şu oyunun sesini bir kısayım. Şuradan. Tamam. Tellidir. Öf, çok oldu yine. Ondan sonra yeter bana. Ha. Arkadaşlar, altımda Bugatti var. Benim en sevdiğim araba Bugatti parçalamada. Arkadaşlar diyeceksiniz Furkan'la niye çekmedin? Arkadaşlar dedim Furkan yanımda yok. Evde müsaitti dedim, bu fırsat kaçmaz. Bir video çekeyim dedim. Bir Minecraft videosu çektim zaten on dakika veya on, on beş dakika, bir dakika falan önce. Güzel oldu bence. İzledim dönüp. Size atma sürecim bilemem artık. iki üç gün sonra da atabilirim. İşte şu internet hızlı olsa, internet diyorum, video atma biraz şey olsa hızlı hızlı gelecek videolar. Ben çok uzattım ve parçalama. İlk önce bu gösteri yapayım size. On... Lan satıyorum. Atar kaydet anam. Hop. Arkadaşlar, parçalama herkesin yapabileceği bir şey. Ama zevkine videoyu çekeceğim işte. Sonra yarış Most Wanted'ın normal olanını çekeceğim. Yarışlar falan yapacağım onda. Bu böyle parçalamak için. Biraz da oyun kasıyor. Yarışa girdiğim zaman rezil oluyorum arkadaşlar. Hadi polis peşime geç. Hel Abansana oğlum nitroya. Hop, bu da benden size. Oğlum çekilsene önümden ya. Altımda Bugatti var ya. Taş. Al, yedim mi? Yedim mi? Aldım mı babanınkini? Abone olun nitro.
Video kaç dakika? üç dakika olmuş. beş dakika veya yedi dakika yapacağım video arkadaşlar bunu. Furkan yok yanımda, sıkılıyor. Oğlum e, ananı satayım, yakalandım ha. Puh. Şu mikrofonu ayarlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalında birisi yorum yapmıştı. Kimdi adını hatırlamıyorum. Enes Oyunda, o da Enes Oyundaydı. Hmm, demişti bana abone olur musun? Hay hay olurum. Sen de bana abone olmuşsun zaten. Arkadaşlar videolarıma like atırsanız çok sevinirim. Böyle uuu ben sevdiğim yer. Ah. İşte. Anam. Bu da benim stilim. Nerede hareket? Burayı yaptıktan sonra bitireceğim. Ha. Si Tekerlek patlatacağım tabi. Hadi ya patlatsana. Ha. Bir, iki. Belki bu anam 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 anam. Geri geri geri. Oha, egzoz patlıyor. Bu özelliği daha önce fark etmemiştim. Ya da oyun zaten kısık ses kapatıyorum, o yüzden de fark etmiş olma. Hadi. Arkadaşlar neyse, video kaç dakika olmuş ona bakayım. beş dakika yeterlidir arkadaşlar. Arkadaşlar beğenip abone, abone olmayı unutmayınız. Ve like butonuna.